Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. 3 dakikada bir ülke adı altında bu hafta Afganistan'la birlikteyiz. Haydi o zaman, ülkeyi tanıma vakti. Afganistan, resmi adıyla Afganistan İslam Cumhuriyeti. Orta Asya'da yer alan ve denize suları olmayan bir ülkedir. Orta Asya'da bulunur. Ama etnik ve kültürel bağlarından dolayı bazı kaynaklar tarafından Orta Doğu'da kabul edilir. Afganistan'ın yüz ölçümü hemen hemen Türkiye'nin yüz ölçümüne yakındır. Afganistan'ın toprakları 652.864 kilometre karedir. Ülkede kullanılan para birimi ise belki de daha önce hiç duymadığınız Afgani'dir. Afganistan'ın başkenti dünyanın en tehlikeli ve yaşanılmaz şehirlerinden biri olan Kabil'dir. Afganistan'ın nüfusu pek de kalabalık sayılmaz. 2014 sayımına göre ülkenin nüfusu 31.822.848. Ülkede kullanılan resmi diller Darice, Peştuca ve Farsçadır. Afganistan kara ülkesidir. İran, Pakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan ve Çin sınır komşularıdır. Afganistan bayrağını en çok değiştiren ülkelerden biridir. Yeşil İslam'ı, beyaz barışı, kırmızı ise cesareti simgeler. 29 Temmuz 1980'de kabul edilen bayraktaki Fars yazılarının anlamı tekbirdir. 22 kez yazılmıştır. Bayrağın ortasındaki kılıç şekilleri ise ülkenin gücünü temsil eder. Tarım, Afganlar için ana gelir kaynağıdır. Afgan toprakları doğal gaz ve petrol gibi doğal kaynaklar bakımından oldukça zengindir. Afganistan, dünyanın en gelişmemiş ülkeleri arasında yer almakta. Siyasi çekişmeler, işgal hareketleri ve terör örgütleri etkin faaliyet göstermekte. Afganistan nüfusunun sadece %10.6'sı internete erişebiliyor. Bu da ülkenin gelişen teknolojilere karşı yabancı kalmasını sağlıyor. Afganistan'da en az 14 kabile bulunmaktadır. Kabileler kendi içlerinde devlet gibi yönetilmekte. Afganistan'daki Bamiyan mağaralarında ise dünyanın ilk yağlı boya resimleri bulunmaktadır. Bu mağaralar ülkenin geçmiş tarihi açısından önemlidir. Afganistan'da Ramazan ayında oruç tutmak zorunludur. Zaruret hallerinde oruç tutulmayabilir. Ancak halka açık yerlerde yeme ve içme yasaktır. Ülke dünyanın en büyük afyon tedarikçisidir. 328 bin hektar alanda afyon üretimi yapılır. Bu afyon üretiminden elde edilen gelir 4,1 ila 6,6 milyar dolar arasındadır. Bu paraların çoğu terör örgütleri ve emperyal güçlerin kasasına girmekte. Afganistan 1880'den bu yana tam 23 defa bayrak değiştirmiştir. Ülke Taliban güçleri tarafından korunmakta. Afganistan'da spor faaliyetleri ise pek olumlu değil. Çünkü Afganistan dünyada futbolun yasaklandığı ülkeler arasında. İzlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki hafta başka bir ülkeyle görüşmek dileğiyle esen kalın. Ve videoların devamı için abone olmayı unutmayın.